Dükkan sahibi Ömer Kazancı. Çek senet dolandırıcılığından hapis yatmış. Çıkınca da mantıcı dükkanı açmış. Tahliyeden sonra bir sabıkası yok.
Peki mekanı iyice aradınız mı?
Aradık müdürüm. Uyuşturucu bulamadık. Asılsız ihbar olabilir.
Yine de emin olmamız lazım.
Başka kim vardı dükkanda?
Abi bu Ömer'in karısı Ahsen. Bunlar da Elif Yücebağ ve Hatice Yücebağ. Kardeş sandık ama eltilermiş.
İki aile beraber işletiyormuş dükkanı.
Sapa yerde ufacık mantı dükkanı. İki aileyi geçindirir mi? Hele de bu krizde. İmkansız gibi bir şey. Ek iş yapıyor olabilirler.
Tamam da kanıt yok. Bir damla toz bulamadık dükkanda.
Ne kanıt var ne de itiraf. Mecburen serbest bırakacağız. Bir dahaki sefere daha iyi hazırlanın. Attığımız taş, ürküttüğümüz kurbağaya değsin. Anlaşıldı mı çocuklar?
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Anlaşıldı.